Sevgili eşim, varlığına şükrettiğim, iyi kim dediğim, güzel bir yola giriyoruz diye başladığım bu evlilik yolunda aslında kendi sorumluluğunu bile alamayacak bir insanı göremediğim için her gün ilk önce kendimden, sonra evlatlarımdan özür diler hale geldim. Her şey güzel olsun diye başlamıştık. Hatırlıyor musun ne kadar güzel severdin beni? İlk önce farklı bir insan vardı karşımda. Özverili, saygılı, nezaketten hiç ödün vermeyen, benim için ve ailem için her türlü problemi göze alan, sıkıntıyı göze alan bir kahraman vardı gözümde. Gerçek yüzünü o kadar kısa zamanda çıkarttın, ortaya koydun ki herkes şok, herkes iptal. Bak şimdi bitirdin. Bizden eser kalmadın. Pirana gibi her gün bir parça kopardın bizden. Şimdi sadece kemiklerimiz kaldı. Sona doğru yaklaşıyoruz. Görmezden geliyorsun. Hani hep konuşurduk ya seninle uzun uzun. İnsanlar ayrılırken kalitesini, kumaşını ortaya koyar diye. Evet, şimdi onun vakti geldi. Çocuklarımız her kavgamızda gözlerimizin içine bakıyor. Ailemize, etrafımıza söyleyecek tek bir sözümüz kalmadı. Lütfen artık bu bitmiş, tükenmiş evliliği insan gibi düzgünce bitirelim. Ve senden sonra ya da benden sonraki hayatlarımıza mutlu, huzurlu devam edelim.